Piyo.
Herkese merhaba. Bugün Başaknaz'la beraber yeni videomuzda Başaknaz'ın en çok sevdiği çikolatayı saklayacağız.
Bucam, bucam.
Bulursan senindir. Bulamazsan bizim.
Bizim.
Evet ama önce ne yapsınlar?
Ha?
Evet, like atsınlar.
Tati.
Evet, bir de ne yapsınlar?
Mum yapacak.
Hayır, bir de abone olsunlar, değil mi?
Aboy.
Evet. Şimdi gidelim Yağız Efe saklasın. Dur biraz bekle, Yağız Efe saklasın. Bekle biraz. Bekle. Bekle. Tamam gel, saklamış. Hadi git bul bakayım.
Yaştak mamun. Dede.
Bil bak, bilmem. Nerede? Hadi bul.
Yok bucam yok.
Hadi biraz daha ara, biraz daha ara. Biraz daha ara. Git bak bakayım şuralara bak. Oda küçük zaten. Bul diye küçük odaya sakladı.
Bu da yok.
Yok ya.
Anne işte.
Hayır hayır, gel bu odada gel. Gel bu odada. Bu odada zaten geç. Bu odada bir yerlerde. Hmm, yaklaştım biraz sanki.
Yes, bu da.
Yaklaştım biraz sanki Başaknaz. Biraz yaklaştın gibi.
Bu da diyor mamak.
Nerede ya?
Yes, yok.
Yağız Efe nereye saklamış ya?
Buraya yakmış.
Allah Allah. Biraz daha ara bakayım. Şuralara falan bak.
Ya da kanepe.
Efe nereye sakladın Efe?
Bu açtığına bak.
Tamam bir de gelelim onun içine bakalım.
Annesi bak.
Hayır hayır, buralarda zaten. Buralarda. Bu odada.
Bu da. Hı.
Üf. Pes mi ediyorsun?
Bu da yok.
Pes mi ediyorsun?
Bu bak.
Pes mi ediyorsun Başaknaz?
Bu da.
Hayır bak bakayım, masada da değil bence.
Masaya de.
Pes mi ediyorsun?
Bu bir dakika niye?
Bulamıyorsun Başaknaz ya.
Ben bu yaşamıyor.
Hayır burada da yok. Burada da yine aşağı in. Sana biraz ipucu vereyim.
Ha?
Sana biraz ipucu vereyim. Çok yumuşak bir şeyler.
Tamam.
Bul bakayım yumuşak ne var burada?
Ya bu da yok ya.
Hayır hayır, masada değil.
Ha?
Masadan in. Masadan in. Masadan inmen lazım.
Ya bu da yok.
Şuralara falan bak ya. Şunun içine bak.
Bu işte.
Şunun içine falan bak.
Yes, dakika.
Nereye sakladı ya?
Annesi mi?
Şuraya bak, şuraya bak. Şuna bak, şuna bak. Bu mindere bak.
Aa! Evet buldun.
Buldum.
Evet. Şimdi ver bunu. Bir dakika, Yağız Efe açsın bunu.
Aç.
Açsın bunu.
Yiyeceğim.
Evet yiyeceksin. Evet Yağız Efe açacak. Çak. Kazandın.
Ana, mama, efekte.
Evet Efe açtı. Başaknaz'a verecek. Isır ısır ısır. Oh güzel mi? Çok ısırdı ya. Evet videomuzu da burada bitiriyoruz.
Ne yapıyorsun?
Görüşürüz.